Ne haber işte, Harika Panda kanalına inanmaktayız. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün aşağıya uç ve yolun sonuna var oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun müziğini kapatalım şuradan. Arkadaşlar aşağıya uçup yolun sonuna varmak istiyoruz ve bugün abiniz oyunu bitirmeye geldi. Dostum ne diyorsun, doğru mu bu dostum? Evet, bu doğru mu değil mi demek için Panda geldi yanıma. Hazır mısın Panda? Dostum emin misin? Eminim. Bugün abin oyunu bitirecek. Aşağıdaki sandığa gitmeye çalışacağım. Umarım üçüncü bölüme gerek kalmaz. Dostum o zaman uçuyor muyuz? O zaman uçma zamanı. Uee, gidiyoruz arkadaşlar. Yine bir yenik var. Allah'ım. Allah'ım gene her yere vuruyoruz arkadaşlar. Allah'ım gene her yere, Allah'ım gene her yere vuruyorum. Gene her yere vuran papi. Gidiyoruz. Amacımız yolun sonuna varmak. Galiba oyunun sonunda bir sır varmış. O sır neymiş? Onu görmemiz lazım. Gidiyoruz gene bak. Bak gene Samsung'un bildirim sesi geldi gene. Dostum sonundaki sır ne dostum? İnan onu bilmiyorum. Bir sır varmış Panda. O sırrı görmemiz lazım. Ya sen ya ben bunu görüp takipçilerimize paylaşmamız lazım. Dostum videoyu beğendilerse beğensinler hemen dostum. Hemen beğenin arkadaşlar. Bugün yolun sonuna gidiyor. Abiniz bugün yolun sonuna... Bir, bir dakika, kurabiye vurduk arkadaşlar. Donata çarpma. Samsung bildirim sesi gelmesin abi. O gelince çok canım gidiyor. Noob'ların olduğu yere geldik abi. Allah'ım gene ilk dakikadan çok kötü başladık arkadaşlar. Galiba patlayacağız. Biraz aşağı inseydik. Allah. Abi biraz aşağı inseydik. Hadi. Yo. Oh. Ya tamam bir dakika. Papite çarpma. Papite çarpma. Papite çarpmadan geçtik arkadaşlar. Yine her yere vurarak gidiyoruz. Aa ben hayatların olduğu yere geldim. Dostum hadi bakayım dostum, geliyorum, önümden çekil dostum, önümden çekil. <laughs> Arkamda mısın ki sen? Örümceklerle çarpışıyorum. Spider var arkadaşlar. Allah hayalet. Oh hayalete. Palyaçoya çarpma. Abi palyaçoya çarpma. Bacon var. Oh canavar ele çarptım. Ya burada çok kötü can gitti. Aa gidiyoruz. Arkadaşlar buradan çıkmamız lazım acil. En son Robux paralı yerde kalmıştık. Yani milyonerlerin olduğu yer. Orada Robux paraları vardı. Burası hayaletli bir yer. Yo yirmi binde gittim. Pandaya bakın. Dostum sana dedim ki önümden çekil dedim dostum. Olamaz arkadaşlar, ben bu bölümde Robux harcayacağım. Bu oyuna kafayı taktım. Bakın bu bir buçuk milyon istiyormuş arkadaşlar. Yat. Yatla aşağı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir buçuk milyonla yat. Tamam o zaman bir buçuk milyon yapıp yatla aşağı inmeyi deneyeceğiz. Belki bu başarılı olabilir. Ve arkadaşlar bir milyon sekiz yüz yirmi bir artık yata geçme zamanı. Dostum yat harika bir şey dostum. bir buçuk milyona yat almak ister misin? İsterim. Ve <laughs> abi yatın üstünde oturuyoruz. Ve yatla gidiyoruz. Pandaya bakın yirmi bine kadar gelmiş. Onun bu ne? Dostum o çok çılgın bir şey. İneklerin yanından geçtim. İnekler bana mö dedi. Samanların üstünden geçiyorum. Çiçekler, papatyalar, kelebekler. O beş bin canı var arkadaşlar. Bu gidemezse başka ne gidebilir? Yolun sonuna gitmenin yolunu buldum. Kurabiye. Hadi lütfen. Lütfen bu oyunun sonuna gidip o sırrı görmemiz lazım. Abi ortalık yıkıldı gene. Ortalık yıkıldı gene. Dostum bu Pet Simulator'ın yapımcısı değil mi? Ee, o mu? Big Case arkadaşlar çok ünlü bir oyun yapımcısı. Oyunun sonuna da sandık koymuş. Sandığın oraya da bir sır saklamış. Acaba ne saklamış onu bilmiyorum ama.
Hayır, takılma burada, lütfen çık. Abi toplara çarpma. Renkli yerden geçiyoruz. üç bin can var. Bence şu ana kadar iyi gittik. Bakın şu ağzımızı açmayalım ama Popit'te birazcık hasar aldım. Heh. Abi çok güzel. Çok güzel. Buraya iki bin dokuz yüz yirmi dokuz canla girdim. on beş binden yirmi bine geçelim lütfen. Takılma buralarda bir yere lütfen. Spider'ların olduğu yerdeyim. Dostum seni görüyorum, geliyorum. Gel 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 panda gel. Panda bin yüz elli dört canım kaldı. dokuz yüz kırk dört kaldı ya. Ya panda. Dostum nasıl yapacağız be dostum? Arkadaşlar Robux'ta yere gelmiştik. Daha önce burada kalmıştık. Zengin abi. Zengin abi geldi. Allah'ım ölme. Oo, zengin adamın yanından geçtim. Sandıklar var. Aşağıda ne var acaba arkadaşlar? Ve burayı ilk defa geçiyorum. İlk defa buraya geçtim. Lütfen ölme. Buranın arkasında ne var görelim lütfen. Robux parası var. Hayır, para bana ne kadar vurdu? Oo, pervane var. Orayı göreyim lütfen, göreyim. Orayı göreyim lütfen, göreyim orayı. Abi lütfen. Abi. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar, arkadaşlar bu ne? Dostum kralların yeri orası. bir milyon para yaptım, aşağıda lazerle bir bölüm var abi. Ya arkadaşlar üç milyon diyor. Ben gideceğim orada şu Robux uçağı alacağım, oyunu bitireceğim abi. Dostum emin misin? Blue Trade, Golden Trade, Rainbow Trade diyor. Bu ne demektir anlamadım. Abi bu ne kadar? Abi bin altı yüz Robux mu? Abi pahalıymış ya. bir milyon canı var diyorsun. Gidelim arkadaşlar. Oyunun sonunu görmek istiyorum. Bir dakika, tank ne kadar abi? Abi tank ne kadar? sekiz yüz Robux, beş yüz bin canı var. Abi alalım artık, bu oyun bitsin arkadaşlar. Bu oyun bitsin arkadaşlar artık. Dostum emin misin? Bitiriyor musun? Artık eminim, bitiriyorum. Oo, Gold Tank'ta geliyorum. Aşağı inecek abi. beş yüz bin canı var panda. Arkadaşlar burada video beğenmeyi unutmayın sizin için. Arka aşağı atlıyorum arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, gidiyoruz tanklar işte. İnek dedi dedi. Dostum inek tankı görünce dedi ki amanın dedi dostum, kaç dedi dostum. <laughs> Kaç dedi. İnek dedi mö. Tankı görünce dedi kaç. Yey dondurma. Donata çarpma. Vay, bu tank geçemezse var ya ağlarım arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bu da geçemeyebilir ha. <laughs> Harbi diyorum. Çünkü bir lazer yapmış paranın olduğu yerden sonra. Diyor ki adam bitiremeyeceksiniz diyor. Oyunun sonunu göremeyeceksiniz diyor. Sandığı da açacağım ve zengin olacağım sonra. Büyük ihtimalle bir servet var sandığın içinde. Oyunun bütün arabalarını alabileceğimiz bir servet olabilir. Tanka bak, dört yüz doksan sekiz bin canı var. Allah, havaya doğru çıkıyordum az kalsın. Başıma bir şey gelmesin bak. beş yüz bin canlık tank aldım. Başıma tuhaf bir şey gelsin. Oyunun dışına uçayım falan istemiyorum. Bakın haritadan çıkmak falan istemiyorum. Böyle şeyler yaşanmasın. Dostum neredesin? Geliyorum. Dostum yirmi K'dayım. Hadi yapacağız panda. Hadi yapacağız bu iş. Sakın buraya girme, danger diyor. Girdim. E, girerim. Oo, uy. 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 Aha. Gidiyoruz bak. Aha. Hayaletin üstünde kaldım. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. dört yüz doksan bin canım var. Ölmem ki.
Ölmem ki. Of, buradan geçiyoruz arkadaşlar. Panda sen nasıl o kadar hızlı gidebiliyorsun? Dostum benim adım Panda dostum. Sen nasıl bu kadar hızlı inebiliyorsun arkadaşlar bu? Ben çok ağır bir tank aldım şimdi acaba. O pandaya bakın nereye kadar gitti. Dostum ben de bitireceğim, sen de hadi dostum. Hadi aynı anda bitirirsek helal olsun. Paraya geçiyoruz. Arkadaşlar paraya geçtim. Geçemedik arkadaşlar, elmas var. Panda ölmüş. Dostum benden bu kadar dostum. Buraya geçemedim. Elmasa çarptım. Ben gidiyorum. Oha geldim lazere. Hadi kır bunu. Hadi kır bunu. Oha kırıyor. Abi yavaş. Düşüyor muyuz arkadaşlar? Abi başım döndü, bu ne? Arkadaşlar bu nasıl bölüm? Aşağıda başka lazerler var. Hala iniyoruz bu arada yavaş yavaş. Yavaş yavaş düştüm. Ola kırıldı tank. Abi bu tank gidemezse var ya. Oha bu ne? Oha. Oha. Oha düştüm. Hayır düşmemişim. otuz bine kadar gelmişim sadece. Allah keser makinesi koymuş. Anam testere var. Tokmak. Oy aşağıdaki lazere bakın arkadaşlar. Dostum nereye gittin? Bu ne abi? Oo, dört yüz seksen k canı var. Tank ölmüyor abi. Tank ölmüyor. Süper fun mu diyor? Süper fun. Ne demek istiyor? Allah Allah, eğlenceli diyor. Süper eğlenceli diyor. Aşama aşama katman katman lazer katmanı koymuş arkadaşlar. mister Beast gibi geçtim. Ne var burada? Aa petler var. Pet Simulator X'teki petler. Ana kocaman huge petler var. Bu arada kırılıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Bitiyor. Bitiyor arkadaşlar. Pet Simulator'daki gold sesi geliyor. Ana petleri geçtim. Ne diyor? Süper fun. Takıldı tank buraya. Lütfen düş. Hayır. Yet. Yet dedim. Gidiyoruz. Tavuğa geçtim. Para var. Pe Aha. Takılma. Lütfen takılma. Çıktım. Petler var panda. Dostum ben orayı görmek istiyorum. Artık videodan videodan görürsün. Bak çok aşağı indim. Sandığın olduğu yere geldim. Hep büyük büyük petler koymuş. Aha beyaz ışık var. Abi geldim.
He needs some milk.
Düştüm.
He needs some milk.
yüz bir milyon param oldu. Wow! Arkadaşlar sırrı şeydi galiba. Pet Simulator X'teki petler vardı sonunda. Oyunun Pet Simulator yapımcısı olduğu için sonunda petlerden bir şey koymuş. Acaba ne yapacak? Yepyeni Pet Simulator X falan mı yapıyor? Dostum para ver dostum. <laughs> Para veremem. Para veremem. Dostum para ver diyorum dostum. <laughs> Para veremem. yüz bir milyon var. Sana şöyle söyleyeyim, şu tankı alıp bak üç, sekiz bin canı var. Bunu alabilirsin. Şikibidi tuvalet mi? Şikibidi tuvalet mi? Şikibidi tuvaletle aşağı inmek fikri. Allah'ım bismillah. Barra şibede dop dop dop. Yes yes. Allah tokat attılar. Kameramanlar dövüyor bizi şu an. <laughs> Yalnız aşağı inerken arkadaşlar ne eksik? Kameramanla titanlar eksik.
Bir engel olarak onları koyup böyle ışın atsalar işe yarar. Şikibidi tuvaletin ya aşağı ineceğini düşünmüyorsunuz galiba arkadaşlar, değil mi? Dostum düşünüyor dostum. Şikibidi top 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 yes yes. Bar şibidi top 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 yes yes. Evet. Oyunun sonuna gittik be arkadaşlar, sonunu gördük, çok güzeldi ya. yüz milyon param oldu artık, oyunun zenginiyim. Oyunun zenginiz arkadaşlar. Bitirmek isteyen tankı alsın bence. Bence bitirebilir. Bakın top top yes yes dokuz binde. Bakalım aşağı kadar varabilecek mi? Bence varabilir. Bence varabilir. Hadi bakalım, umarım varır arkadaşlar. Hop oy. Allah sıkıştım. Oy. Allah vurdu bir kere daha. Allah tokat attılar bana, her yerden vuruyorlar abi ya. Ya papiyi her yerden vuruyorlar. Uuu hayalet. Hayaletli bölüm. Uf vurmayın abi, abi vurmayın abi. Örümcek spiderlar. Hayır. Ölmedim. Ölmedik be. Ölmedik be. Arkadaşlar para bölümüne geldi. Para bölümünden çıkacağız şimdi. Lazer yerine geleceğiz. sekiz bin üç yüz yirmi canımız var. Şipedi dop top top yes yes bence iyi dayandı. Buradan sonra çok dayanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bitirici yer burası. Geliyoruz oraya. Yavaş yavaş yıktık her yeri, yıktık. Yıkıldı. Bakın geldik, burası çok tehlikeli ve zor. Ooo, şikibidi tuvalet aralardan geçti. Abi yuh ya. Ta Oha tokat atladık. Tokat attılar. Tankla buradan geçerken çok zorlanmıştık arkadaşlar. Ana tuvalet de vardı. Panda şikibidi tuvaleti al, sona varıyorsun. Robux'u boşa mı harcadık yoksa? Oy keser makinesi ama bu çok pahalı bir şeydi zaten. Kesiyorlar bizi şu anda. Anam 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 anam. Anam anam yandık yandık, kaç kaç. Tuvalet gitti abi, tuvaletten eser kalmadı. Oha. Oo. Allah vurmayın abi. Abi vurmayın abi. Oo, ah düşemedik. Hadi. Bir kere daha bitiriyorum oyunu. Harbiden bir kere daha bitiriyorum. Arkadaşlar tuvalette de bitiriyormuş oyun galiba, bakın. Allah'ım çok kötü vurdum. Allah'ım çok kötü vurdum. Allah çok kötü vurduk. Vallahi çok kötü vurduk. Abi arada sıkıştım ya. Abi böyle şeyler olmasın. Pet Simulator'daki petler. Bakın. Arkadaşlar sırrı sanırım bu petler. Ee, petlerin olduğu yere geldik gene. En son finalde petler var. Adam sonunu böyle yapmış. Bir kere daha sona gidiyoruz. Bir kere daha gidiyorum. Ölmeden gidersem çok iyi olacak. Ölmeden gidersek çok iyi olacak. Mutlu olacak. Uy. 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 Ha paranın üstünde kalma. Çık oradan, evet. Geldim. Bir kere daha geldim. Dostum sana helal olsun. Bir kere daha bitirdim be. Şikibidi tuvalette bitirdik. Bakın bir yüz milyon daha alacağız arkadaşlar. Big win. Sandığı aç, sandığı aç, sandığı aç. Woo!
Haha, çok iyi. En son patlıyorsunuz ve ölüyorsunuz bu arada. Arkadaşlar yüz doksan üç milyon oldu. En sonda okul otobüsü vardı. Onun da canı... Aa, parası ne kadar bilmiyoruz. Oo, bunun kodlu alıyormuşsun. Okey, tamam, bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Abiniz oyunun sonuna kadar gitti. Sonunda ne var size gösterdi. Eğlenceliydi. Sonundaki kasayı açmayı başardık. Oyunu da bitirdik. Böyle farklı oyunlar bulunca gene çekerim. E sonraki kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.